Selam dostlarım. Bugünün tarihi 18 Temmuz 2017, yani 2017 LYS'nin tercih zamanı. Peki bu tercih zamanında bana doğal olarak yaklaşık 2000'e yakın soru geldi. Sıralamam bu, bu tercihim gelir mi? Sıralamam bu, mezuna kalmalı mıyım? Ya da bu fakülte ne kadar geriler, bu kadar kontenjana girebilir miyim gibi yaklaşık 2000'e yakın soru geldi. Şimdi bu videodaki amacımızsa tüm bu soruları tek bir taslak halinde tek bir videonun altına toplamak. Bunun için birazdan videoda size bir taslak göstereceğim ve bu taslağa uygun olarak aşağıdaki yorum kısmına sıralamanızı, üniversitenizi yazarsanız hepinize tek tek yardımcı olmaya çalışacağım. Bu sayede hem kendi tercihinizin ne kadar uygun olduğunu öğreneceksiniz hem de zaman zaman bu videonun altına tekrar gelerek diğer insanların yaptığı sıralamalar ve yaptığı tercihlere bağlı belirli bir yoğunluk oluşturabilirsiniz kafanızda. Bu videodaki amacımızı belirttikten sonra şimdi taslağımıza geçelim. Taslağımızda ilk önce sizden istediğim şey sıralamanız. Sıralamanızı yazdıktan sonra hangi alanda bu sıralamaya sahipseniz o alanı yazıyorsunuz. Ardından istediğiniz bölüm, bu tıp olabilir, diş olabilir, ilahiyat olabilir veya istediğiniz üniversitenin o ilgili bölümü, mesela Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini istiyorum gibisinden. Ardından o bölümün veya o üniversitenin o bölümünün geçen yıl yani 2016 yılındaki taban sıralamasını yazıyorsunuz. Taban puanıyla biliyorsunuz ki işimiz yok. Tercihlerimiz sıralamaya göre gelir, puana göre değil. Bu puanlar sınavın zorluğuna göre veya öğrencilerin durumuna göre her sene değişiklik gösterir. Bu taslağı hazırladıktan sonra eğer bana yönlendirmek istediğiniz bir sorunuz varsa da bu taslağın yanına iliştirebilirsiniz. Şimdi örnek bir taslak oluşturalım. Benim sıralamam 15.500 olsun. Bu sıralamayı MF3 alanında yapmış olayım ve Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesini istemiş olayım. Geçen sene Atatürk Üniversitesi'nin taban sırası ise 14.000 olsun. Şimdi benim sorum bu. 15.500'deyim. MF3 alanındayım. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesine yerleşmek istiyorum. 2016 yılında 14.000 taban sıralamasıyla kapatmış. Tercihim gelir mi? Yorumlar kısmına tüm yazmanız gereken bu. Hayat boyu her daim sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.